Lan gene önümüzdeler ya. Ben ne kadar çok erken atlasam da hep önümüzdeler abi. Kaç lan adam. Bomba olur mu? Olur olur. Bomba olur. Tam önümde abi. Tam önümde. Şuraya bir tane bomba. Patladı mı lan? Hadi be. Hadi canım. Oo, bu tarafta da var. Altımdalar. Destek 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 kanka.
Sen R S attın mı ya?
Destek destek. Attım. Önümde adam.
Ben... Dur kanka, geldim geldim. Gördüm adamı. Senin üstüne atlıyor. Senin üstüne atlıyor.
Evet evet evet. Gördüm gördüm.
Gel gel gel. Çok güzel be. Şu oyunu oynuyorsun kanka.
<laughs>
Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor.
Evet evet ses aldım. Çok iyisin kral. Kral çok iyisin.
Bir tane daha geliyor.
Tamam. Bak şu tarafta var.
Tamam.
Merdivenlerin orada hemen. Lan bir şey olaydı. Şu sağlık çantasını basayım bari ya. Hiçbir şeyim yok. Bak bak geliyor geliyor.
Al vereyim.
Yapıştır. Yapıştır yapıştır kankam.
Dur lan, blok yok.
Bekle bekle bekle.
Bir tane daha geliyor soldan.
Allah Allah. Aa yanıyor. <laughs> Öldü öldü. Kanka ikisi öldü.
Öldü mü?
Aynen aynen yaktım adamı.
Bir tane daha var orada.
Artık yok kankam. Artık yok brom. Bir şeyler toplayalım artık ya. Scope yok, bir şey yok. Sen de öl kardeş. Bu ne? A K alırız abi. A K güzel gider. Şöyle. Tamam. Önümde. Bak şu taraftan gelecekler. Hatta bir tanesi geldi çok yakın.
Bekle. Farklı bir yerden gelebilir miyim?
Sağdan geliyor.
Çok iyisin kral ya. Diğeri nerede?
Orada bir yerde kanka.
Sol, soldan aldım sanki sesi. Bak emin değilim ama soldan bir ses geldi gibi.
Dur kankam dur. Dur dur dur.
Allah.
Çekil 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 çekil. Nereye gitti o? Düşürdüm. Oraya gidiyor, oraya gidiyor.
Gördüm gördüm. Oynayalım.
Oynadım.
Suya atladı. Şimdi vurursun onu.
Zıpladı tekrar.
Tamam. Bitti galiba.
Gitti. Ça- kaldır kanka şey.
Neyi kardeşim? Ne diyorsun?
Suyu aç.
Güzel.
Allah.
Hadi.
Süre mi bitti? Aldın mı sen?
Alamadık. Hayır alamadım.
Kardeşim ya.
Alamadım. Oğlum zaten tam açmamıştı ki. Zamanı yetmedi.
Araba burada ya. Ben de.
Pillo.
Burada adam var mı ki?
A şeye araba kafa atmış bak şuraya. Oraya oynayabilirsin.
Sanki silah sesi duyuyorum.
Evet evet önümüzde.
Evet abi.
İstiyorsan şu burada bırak arabayı.
Burada bırakacağım.
Yakına geldik çünkü. Aynen evlerde olabilir. Aa önümde. Çok iyisin bro. Killeri kapacaklar ya. Bunlar bittiler mi acaba?
Hayır bitmedi. İkisini düşürdük ama. Dikkat et.
Port açsak geçer miyiz karşıya?
Bekle bir saniye kanka. Geçeriz de. Nereye açacağına bağlı. Bunlar nereden kesiyor bizi?
Of yok ya.
Ben şuraya bir sis atacağım kanka. Şu çocuğu bir lootlayacağım ya.
Loot'ta kanka ben şu karşıya geçiyorum o zaman.
Sağımızda çok tehlikeli yalnız.
Aa bir tık arkada fight diyorlar tamam.
Mekanda fight diyorlar ya.
Kanka mekanda var bir de bir tık arkada var ya. Evet evet mekanın içinde. Aynen doğru dedim. Hatta aldı şu anda. Hadi be. Hadi be.
Nerede?
İçeride içeride. İkiler kanka. Haberin olsun.
Lan gene tutmadı bomba ya.
Sağ taraftalar mı? Sol taraftalar mı?
Sa- sağda kanka. Hatta önümüzdeki duvarın dibinde de olabilir. O tarafa doğru koştu biri. Bir bomba daha deneyeceğim. Allah Allah, güzel bomba fakat. Dur bakayım, ben bir tık sağdan oynayacağım. Birini göremiyorum çünkü. Şu, s- bu taraftan gelebilirler. O yüzden ben bir sağdayım bro. Şuradan bak.
Sağdan oynayamazlar. Ben gördüm sağdan.
Al oynamış kanka.
Geldim.
<laughs> Al oynamış sağdan.
Nerede o?
Sağda kaldırmaya doğru gidiyor.
Ha bu ikisi. Yo.
Aa, içeride de var. Geldi adam yakınımda. Hadi bakalım yapıştır. Silah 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 silah.
Kanka üstümüze indiler.
Tamam.
Bende silah yok. Atladı aşağıya.
Tamam, aşağıdayım.
Vallahi buldum.
Üstümüzde var kanka.
Gel gel. Geri gel.
Durdu. Durdular kanka. Evde. Adamı görüyorum bir saniye. Şurada. Yetişmedi be. Çok güzel.
Soldaki evde.
Aha, yandı galiba lan. Sen molotof mu attın oraya?
Evet. Bomba bomba buldum. Vallahi buldum.
Baygın. Tek mi acaba? Tek mi kanka?
Herhalde kanka bilmiyorum.
Bayıldı bu.
Bakacağım. Geldim.
Aa, baygın herhalde ya. Şey, baygın diyorum. Arkadaşı yok herhalde. Gösterdi direkt.
Hmm.
Allah Allah. Aa, içeride içeride gördüm.
Bekle kanka.
Gördüm kanka.
Safe oyna.
<laughs> Bas bas bas.
Halı geldi. Halı geldi. Ha halı değil.
Halı değil. Halı değil, halı değil.
Gel.
Gemi gemi.
Geldim. Nerede adam?
Yukarıda. Gel gel. İki kişiler. Ö- önümde.
Geldim. Geldim.
Yukarıda.
Bir kişi daha var kanka, destek. Kitteyim.
Oğlum yanında la, yanında la. Arkada, arkada. Oo, adamlar aldı kanka.
Lan Allah kahretmeye ya.
Orayı aldılar.
Oğlum dönmüyor ya. Şeye takıldım kanka. M- mavi sınır var ya, ona takıldım.
Öldük kanka. Geldim. Arkamız dolu, bilgin olsun.
Evet evet, her yer dolu.
Arkaya
Mecbur oynayacağız ya.
Arkada dolu, sıkıntı yok. Fazla ilerleme. Geliyorum.
Yok yok, bekliyorum. Şunu basam da. Şu üsttekini öldürdüler herhalde ya. Şurada vardı bir tane. Düştü galiba.
Aynen öyle, düştü.
O zaman bu taraf temiz olabilir.
Şurası şurası tehlikeli.
Sağ, sağımda.
Üstünde var.
Sağdakini oynasak olur ha.
Geliyorum bekle. Sağ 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 üstünde var. Geri gel.
Aşağıda galiba. Bas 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 bas. Oğlum.
Dur dur bekle, acele etme. Aa beni de çekti ya. Oğlum iki kişilermiş bunlar. Tam bombayı çektin sen şey çıkardın kafanı.
Bura boş mu? Boş. Aa, altında adam var. Bot mu lan bu?
Dolu dolu. Dolu. Ben şuradan bir tuş ayarlarımı yapayım kanka. Şu işaretleme işini halledeyim.
Hop.
O. Sana mı?
Bana değil de bitmiyor adamlar ya kanka. Allah bitmiyorlar ha.
Hop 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 hop. Kanka bu gerçek.
Gördüm gördüm, sakın düşme.
Kitleyim.
Ah be, bombam yok ki, bombam olaydı. İyi.
Kitleyim kanka, aman diyeyim.
Tamam tamam.
Nerede kanka?
Bir tane şurada ya.
Tamam.
Aha. Nasıl baydım lan ben onu? Hayret. Arkadaşı gidiyor.
Bir tanesi şurada. Canı çok az.
Hadi bakayım.
Kanka aslında ben pikleyip sen vurabilir misin?
Bir daha göster bakayım yerini kanka, dur. Ona göre oynayalım. Bir daha göster. Aa gördüm, tamam. Head, headshot'lı.
Hayda.
Headshot'lı. Açık göz açık gösterip tamam gel.
Sana geliyorum. Sana geliyorum. Bekle, acele etme.
Yukarı çık ama ben sana buradan info vereceğim. Aynen hala çatıda. Ç- Çık kanka yukarı.
Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana.
Ben sana info vereyim. Tamam.
Dur dur tamam. Hadi gel. Geçti karşıya. Kardeşim öyle geçirmezler oradan.
Tamam. Sağ taraftaki arkadaşı gelecek muhtemelen.
Gelsin. Ayak sesini duymuyorum. Ha, arkadaşı yok onun.
Var ya. Şuradaydı. Nerede o adam?
Çektirdi kendini.
Allah Allah. Ozan farklı o. Buna niye sıkmadı ki bu? Onu anlamadım.
Bilmiyorum ki. üç x var buna. Kardeşim ne yiyorsun öyle çatır çutur ya?
Şey ya bu Ramazan pidesi.
Başka takım.
<laughs> Kanka o neden çektirdi biliyor musun? Onun arkadaşı git- gidiyor şeye. Eee, kurtarma alanına kurtarmaya. Muta or- orada bir fight var.
Kanka başka takım geldi yukarıdan. Başka takım geldi yukarıdan.
Nereye? Karşıya mı?
Gronos'un karşısına.
Tamam.
Şurada bir yerde.
Tamam.
Aha üstümüz.
Hemen döneceğim kanka. Şu canımı bir <sighs> toplayayım.
M dört alayım ben ya.
Bir taraf. Aha biri geldi.
A-
Tamam tamam. Aynı adam geldi galiba. Aynen çatıya alacak kanka yine. Aynen çatı, çatıya alıyor.
Al. İki kişiler. Dikkat et.
Yapma be.
Kardeşim.
Of. Sen neredesin orada? Ay. <laughs> Gel gel bana. <laughs>
Ha, bot vuruyor onda.
Ee, oğlum arkasından adam geliyordu. Ona sıkayım dedim de. Onun yüzünden öldüm ya.
<laughs> Oğlum arkasındaki adamdan sana ne ya?
Ama vurdum acı.
Abi
<laughs> Aldım oğlum adamı. Ama meğersem botmuş. Yalnız bunu kurtaran arkadaşı da gelecek. Aa geliyor.
Geldi geldi.
Ay kurtardı mı lan?
Vallahi kurtardı.
Oha. Evin içinde dikkat et. E, tamam evin içine dikkat et.
Düşürdüm.
Çok yedi. Onu vurursun. Çok yedi. Aynen. Bir kişi daha var. Sakın bana oynama. Bak nerede biliyor musun? Şurada. Kanka bana koş. Bana koş. Direkt koş.
Gel gel yetişirim ya her türlü. Gel bana.
Hayır hayır hayır. Direkt tut beni. Direkt tut. Çok, çok...
Sakin ol ya. Dur.
Oğlum canımı görmüyor musun? <laughs> Çok gidiyor. Üçüncü düşüşüm.
<laughs> Yalama yaptın zaten. <laughs> Arkadaki botu vururken düştün ya.
<laughs> Yok lan. O senin evin evden çıkanı vuruyordum da ama çok yedi.
<laughs> Ya kıyamam ben sana.
<laughs> Dur ya şunlardan.
Şu lazer alayım ya.
Şunlardan bir şey top. Nerede lan vurduğun adamlar? Harap ettim burayı.
İçeri gir, içeride, içeride. Hop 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 hop. Bunlar gerçek adam yalnız. Uzaktakiler.
Sıkın sıkıntı yok kardeş.
Gitmemiz lazım kanka.
<laughs> Rahat ol.
Halı, halı var yukarıda.
Sıkıntı yok. Tamam.
Kanka şu tepe dolu. Adam A M R'si var o.
Ay gördüm. Gördü beni.
bir yedi. Beni baydı.
Neredesin lan? Hadi.
Geçerken dikkat et. Adam çok iyi oynuyor ya.
Bak ben hep şuraya değmekten yoruldum ya. Ay. Atla kanka şuraya şuraya dal şuraya dal.
Kanka. Kanka.
Efendim.
Öl-, öldük yani.
Ölmezsin be. Ölmezsin oğlum.
Kanka dışarıdayım ve çok kalabalık.
Kanka dur rahatlatmaya çalışacağım seni biraz da.
Acele etme, acele etme. Şurası da var, şurası da var.
Üstümüzde var. Aynen.
Sakın düşme.
Tamam, iki tane düşük var kanka. Diğerleri nerede? Karşıda mı? Aa yok lan.
Şurası var. Sağdan geliyor ses.
Sağdan mı?
Hmm.
Hmm.
Ne kadar yakın ne kadar uzak bilmiyorum ama.
Evet evet aldım.
Solunda.
Kutucu, kutucunun arkasında ya.
Buraya atladı.
Rahat ol kardeş. Allah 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 Allah. Bu ne ya? Pusmuş birader adam çatıya.
Gördüm gördüm.
Ulan biz burada fight diyoruz.
Bak hadi göster de.
Bak gene aynı yerde bot var. Ben buraya ne zaman atlasam şu çatıda bot dolanıyor ya. Hiç mi şaşmaz arkadaş? Kanka biri geldi üstümde.
Üstümde.
Evet evet üstümde. En yukarıda yani.
Bekle.
Yatıyor şu an.
Çıktım diyecektim.
Don't give up.
Ben çıkıyorum, seni çağırıyorum kanka.
Your teammates can still recall you.
Sarı mumyalı.
İyi de başladıydın be kanka.
Hı?
İyi de kill aldıydın orada.
Ya yazmamış ki hiçbiri. <laughs> Çalmışlar.
İyi.
Bir, bir kille, bir kille indim.
Ha. Ha.
Ya baydıklarımı almadım kanka. Baydım yerine geçtim, ondan şey oldu ya. Hadi lan mumyalı.
Drop.
Şimdi çık karşıma bakalım. Kardeşimi de aldım geldim hadi.
Hmm, çıkmış kanka oradan.
Ozan şeye geçmiş. Zaten şu tarafa şey atmış. Ee, gemi. Drop atmış. Bro söz ver. Beni vuranı vuracaksın söz ver.
Aynen. Kardeşim sözde. Aha gördüm.
Mu Mumyalı mı lan o?
Aha gördüm. Mumyalı mıydı seni vuran? Aynen kanka mumyalı. Kanka kaçırdık, bu bizim ikimizi de temizlemesin şimdi. <laughs>
<laughs> Nereye gitti lan o?
Nereye gittiği bilmiyorum da içeri girdi herhalde. Ya şu ağacın arkasında ya da içeri girdi.
A ağacın arkasındaysa hadi bakalım.
Bize de geçirtmez ki bu. Ya aynen.
Oy güzel yedirdin. Bravo. Sağdan mı açıyor? Aha.
Of of of.
Aa tepede tepede.
Tepede tepede gördüm. Kanka düşme sakın. Can dolduruyor.
Vallahi düşüyordum ha. Gözün tepede olsun hacı bir tık.
Pikliyor. İnecek aşağıya.
Tamam.
Tam çok kötü yerde kaldım ya.
<clears throat>
Şey, aa halıyla çıktı.
Aa tamam.
Seni vuran adam bak bu.
Sarı mumyalı mı?
Hmm.
Talha söz verdim bak unutma. Vuracaksın bu adamı. <laughs> Dalga geçiyor ya resmen.
Aldım kanka ben onu ya. Vuramaz.
O bize kilitlendi ya. Bizle oynayacak o belli. Diğer drop'a doğru gidiyor. Gel gel. Diğer drop'a gidiyor. Yo.
Gel.
Üstümüzde dolanıyor.
Ha.
Hala üstümüzde. Ulan adama bakacağım diye. Gel gel alana girelim.
Yürü. Hadi gidelim.
Lan var ya şunu yakalayalım ya. Bak yemin ediyorum yakalayalım bunu.
İniyor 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 iniyor.
Oyna oyna. Aha öldü lan. Öldü mü o? Kanka öldü galiba lan. Yeşil duman çıktı gibi oldu. Yo. Aha ölmüş.
Ulan şansa bak ya. Alana öldü adam. Pompalı almış.
Ay Allah'ım ya. Şaka gibi. Oğlum bunda da beş elli altı kalmamış ya. Yandık. Of biraz beş elli altı bulmam lazım.
Ya ben
Bu benzini yemiş kanka. Direkt alan oyna.
öyle yapacağım zaten.
Ha, drop'un orada bir araç var bak şeyde şurada.
Şurada da araç var. Hop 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 hop.
Hayır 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 hayır.
Hemen kit basmam lazım.
Lan nereden sıktı o?
Soldan.
Ha şeyden.
Kanka kitin var mı ya?
Kanka ee, var var gel. İki tane atayım.
Tamam.
Attım buraya.
Sisin var mı? Aa dur bende var.
Sis.
Onların değil onların aynen.
Kanka şurada araç var.
O zarfı olduğu için hiçbir şey gelmez.
Boş ver oraya, boş ver. <laughs> Bunlar oynayacak şimdi. Aa geliyor.
Tamam. Abi
Of. Of.
kardeşim boş ver.
O da yedi. Aa, şey kanka geldi zaten ama ya. Boş ver diyorum da.
Hı. Kim geldi ya?
Arka arka. Şurası geldi.
Ha geldi mi?
Bir gelecek şimdi adam.
Gelsin gelsin. Şu duvara geçsene. Hemen duvara geç.
Geçtim geçtim geçtim.
Evet.
Geliyor. Öldü.
Göremiyorum.
Alan öldü. Alan öldü.
Ama şu an- abi ben de vurdum ama ya.
Lan. Tamam tamam gel bana. Gel bana. Geçebilecek mi?
Abi pikleme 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 pikleme.
<laughs> Amere gördüm gördüm.
Şeyi var. Kamera var direkt. Direkt geldi.
Gördüm.
Üstümüzü alacak. Şuraya alacak. Aynen tahmin ettiğim gibi geldi.
Tamam tamam. Sıkmıyorum.
Kitleyim. Arkamıza aldı kanka. Şuraya aldı. İniyor. Koş koş koş.
Bu vurmamız lazım bunu.
Evet.
Hadi be.
Geldim kanka.
Ana beni bu düşürmemiş lan.
Geldim çektim. Gel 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 gel.
Beni bu düşürmemiş ki. Arkadan düşmüşüm ben.
Arka arkadan düştün ya.
<clears throat>
Nereden pikliyor onu bilemedim ki yani.
Halıyı al direkt, halıyla git. kırk saniye. Güzel. Direkt halıyla git kanka. Alan almazlar. Solunda bakalım. Hiç uğraşma. Let's go. Bas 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 bas. Bravo. Kanka canla basman lazım. Sargıya dön istiyorsan.
Abi yükselsene ya.
Aynen güzel. Alana git. Burası alan dışı. Hayır.
Aa, alan dışıymış bu ya burası. Bak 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 nasıl pikliyor.
Oğlum kendi kendini bitirdin ya.